Ankara Üniversitesi Araştırma Dekanlığı'nca farklı disiplinlerden bilim insanlarını bir araya getirerek yeni araştırma fikirlerini tetiklemek ve paylaşmak amacıyla düzenlenen İnterdisipliner Çalışmalar Tek Çatı Altında başlıklı Etkileşimli Kahve Günü etkinliğinin ikincisi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Üniversitemiz araştırmacılarını bir araya getiren program, Farabi Salonu'nda saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmalarıyla başladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, öğretim elemanları arasındaki etkileşimi artırmak amacıyla düzenlenen etkinliğin ilkinin Diş Hekimliği Fakültesi'nde yapıldığını anımsatarak Ankara Üniversitesi olarak interdisipliner çalışmaları çok önemsediklerini kaydetti. Ünüvar bu etkinliğin Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemizde yapılıyor olmasının da özellikle sosyal bilimler alanındaki araştırma potansiyelini harekete geçirmek adına önemli olduğuna vurgu yaptı.
İnterdisipliner ve multidisipliner çalışmaları çok önemsiyoruz. Bu program da aslında etkileşimli kahve etkinliği de kahve bahane ama asıl projeleri ve e, interdisipliner çalışmaları e, önemsiyoruz. Kahve e, isminin de programda kullanılıyor olması bizim kültürümüze de bir vurgu.
Araştırma Dekanımız Profesör Doktor Kaan Orhan da eğitim ve araştırma alanlarındaki hızlı değişimlere ayak uydurabilmek, daha etkili ve verimli çalışabilmek için disiplinler arası işbirliğinin çok önemli olduğuna dikkat çekti. Açış konuşmalarının ardından proje yürütücüleri iki ayrı oturumda projelerini ve deneyimlerini anlattıkları sunumlarını paylaştı. İlk oturumda Ziraat Fakültemizden Dilara Koç, İletişim Fakültemizden Doçent Doktor Ergin Şafak Dikmen, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemizden Doçent Doktor Özlem Sir Gavaz, İlahiyat Fakültemizden Doçent Doktor Cemil Kutlutürk, İletişim Fakültemizden Doçent Doktor Zafer Kıyan'la yine Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemizden Doçent Doktor Rüya Bayar projelerini sundu. Akademisyenler verilen kahve arasında hangi alanda işbirliği yapabileceklerine ilişkin birbirleriyle fikir alışverişinde bulundu. Etkinlik proje sunumlarının gerçekleştirildiği ikinci oturumla devam etti.